Tutuyorsunuz şu şekilde. Sallıyorsunuz böyle. Böyle de yığın yapılıyor. Böyle. Uygulama böyle.
Küçüklerle de yaparız.
Evet, evet, gitgide gidiyorsun. Onun şeyi çok
Dikkat çektim de.
Buğdaylara bak.
Çekiyorum. Bozmayalım.
Akşamdan mayalarsak ekşi maya daha sıkıştırılmış vakit olmuyor.
Evet. Tecrübeli ya.
Merhabalar, benim ismim Şevket Meriç, İzmir Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanıyım. Başkanımızın 2009 yılında başlattığı Başka Bir Tarım Mümkün vizyonunun en değerli adımı yerel tohumlar biliyorsunuz ve bu yerel tohumların içinde de en bilineni başkanımıza az miktarda bırakılan karakılçık buğdayının o yıldan bu yıla aralık vermeden ve Türkiye'nin her yerine yayılan bir ekim yolunu izliyoruz. Bugün 2023 yılı ekim sezonuna geldiğimizde 12.000 dekarın üzerinde karakılçık buğdayı ektik. Ve Türkiye'nin her yerinde de bununla ilgili yerel tohum farkındalığını artırmaya devam ediyoruz. Bu anlamda da Yaşar Üniversitesi ile birlikte karakılçık buğdayını Menderes'teki arazimize ektik ve onun bugün hasatındayız. Karakılçık aynı zamanda gastronomiyle ve sağlıkla ilgili bağlantıları var. Bu nedenle de yalnızca ekmek yaparak değil, onun tüm ihtiyaçlara karşılık gelebilecek ve Ar-Ge ürünleri haline getirebilecek bir çalışma yürütmeye gayret ediyoruz. Bununla ilgili Yaşar Üniversitesi'nin gastronomi bölümü ellerinden geleni yapacaklar. Bunu yaparken de bir tohumun nasıl çimlendiğinden, nasıl büyüdüğüne şahit oldu öğrenciler. Ar-Ge ürünü çalışırken de bu bilinçle birlikte hareket edecekler. Yani hibrit tohumlar, genetiği değiştirilmiş tohumların aslında sağlığımızın üzerindeki olumsuz etkilerini de bilerek bir üretimin içinde oldukları için öğrencilerimiz de bununla ilgili çok güzel ürünler ortaya çıkartacaklar.
Doçent Doktor Seda Genç, Yaşar Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanıyım. Ocak ayında karakılçık buğday ekimini gerçekleştirmiştik. Yaklaşık 6 ay sonra bunun hasatını yaptık öğrencilerimizle birlikte. Gastronomi öğrencilerinin bu tarladan tabağa bütün süreci görmeleri bizim için çok önemli, eğitimimiz için çok önemli. Çok memnunuz. Büyükşehir Belediyesi'ne de bize böyle bir imkan tanıdığı için, öğrencilerimizin bunu görmesini sağladığı için de ayrıca teşekkür etmek isterim. Un haline getirdik kara kılçıklarımızı. Uygulama mutfağımıza götürüyoruz şimdi bu unları. Ekmek haricinde bu unlardan nasıl ürünler yapabiliriz, neler yapabiliriz? Hem şeflerimiz hem de öğrencilerimizle beraber bunlarla ilgili projeler geliştireceğiz.
Sena Başar. Buraya Ocak ayında dikilen karakılçık buğdaylarını hasada geldik. Gastronomi öğrencisi olarak tabağa getirdiğimiz ürünün nereden geldiğini bilmek ve tarımla iç içe olmak çok güzel. İlk defa bu şekilde hasadını görüyorum. Bu işin zorluğunu çok iyi anlatıyor kesinlikle. Her şey tabağa geldiği kadar kolay değil. Burada hasadıyla, öğütmesiyle, her şeyle birlikte çok zor ve emek isteyen bir iş. Bunun bilinciyle hareket etmek de çok güzel bir şey.
Ben Ermine Çelik. Biz işin tabii ki de her zaman mutfak kısmında yer alıyoruz ama bunun tabii ki de tarlası ve ekim aşamaları var, işlenme aşamaları var ve Bunları bilmeden aslında mutfakta bizim de yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Günümüzde bildiğiniz gibi tarladan mutfağa gibi bir akım söz konusu ve bunun da tabii ki de gelecek senelerde de bitmeyeceğini düşünüyorum. Bunun için de İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Böyle bir fırsat verdikleri için bize. Burada bulunmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Emir Cengiz. En başından beri böyle bir sürecin içerisinde olmak beni çok mutlu etti. Tarladan tabağımıza gelen tüm süreci görmek çok beni mutlu ediyor gerçekten. Ülkemizde ve Ege bölgesinde bu bitkinin üretilmesi beni gerçekten çok gururlandırıyor.